Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege arkadaşlar. Brawl Stars'ta ee, evet arkadaşlar, hemen e, ne seçebiliriz arkadaşlar? Robot işgalinin başlamasına bir gün on dört saat var. Ondan sonra arkadaşlar ne seçebiliriz? Düşünüyorum. Hmm, ne seçebiliriz? Evet arkadaşlar, ne seçebileceğimizi buldum. Hemen bunu oynayalım arkadaşlar. Hop hemen. Evet arkadaşlar, hemen El Primo ile şey olduk. Ee, hoppa. Hayır hayır. Öldüm, kaç sen kaç. Kaç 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 kaç. Evet kaç. Heh. Ya dalma sen ona. Noob ya, noob musun sen? Öldüm ya, iki saniye kalmış ya. Abi iki saniye kalmış ya. Neyse. Ha var şu bulun şu gadget'ını bir buff verin ya. iki bin olsun ya. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. <laughs> Öldü adam. Hayır, çekme ona. Çekme ona ya. Var ya, tam da aynı ikili olduk ya. O, ay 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 ay. Hoppa <laughs> öldü adam. Silahı uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim. Hop. Kaçarlar böyle. Hoppa.
Hop. Bah. Hadi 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 öldür. Böyle öldürürler işte. Baba pro bu kadar işe yarar. Hoppa hoppa. Hop. İyi takım olduk ha. Cin, senle iyi takım olduk. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah yallah. Cin çık cin çık cin çık. Ya bak ya. Hayır! Oh! Hayır! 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 Oh! Var ya efsane olduk ha. <laughs> Baba Pro yine iş başında. Hop. Ay sen o kadar mı vurabiliyorsun? Oha dağıttı beni. Gel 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 gel. Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. Hop kaç. Oo. Hoppa hoppa. Hop. Böyle ilerler. Böyle ilerler. Böyle ilerler. Aa! Oo! Oo! <laughs> Oo, efsane olduk ya. Hop. Aha. Neymiş adam? Hoppa hoppa. Hoppa. Hop. Kaçtım. Hayır! Adam, hadi çek onu, çek onu, çek. Ya var ya bu cin de noob çıktı ya. Noob çıktı var ya. Vallahi bu cin noob çıktı. Noob çıktı yemin ediyorum var ya. Performansı şans işiymiş. Yani şansı o kadar pro oynamış adam. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Evet. Evet, evet arkadaşlar hemen. Aa, doğru biz bunu oynayacaktık.
Hop öyle kalır. <laughs> Hoppa hoppa hoppa. Allah. Adam vallahi bitirdi. Ya sadece büyük mü olabilir ya? Koca bul sadece büyük olabildi. Bula büyük daha gerek. <laughs> Hoppa. Hoppa cıppa fenomen. Şen şöhret abone. Bak sen şu fenomene de. Hoppa. <laughs> Allah hayır hayır. Hadi. Bas ultiyi bas. Oo. Oo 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 rakama değil adama fiil. Hayır dondum ya. Hayır hayır hayır. Adamlar kaç yük oldu? Of var ya bu çekicini bir de elirseydi var ya. Ya onlar birinci oldu zaten belli. Hayır! Aa, yanlış ulti attım. Abi adam kaç vurdu? Abi yanlış ulti attım ya. Yanlış ulti atmanın zararları arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu ileride işlersiniz. <laughs> Yanlış ulti atmanın zararları. Hemen. Evet. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hayır. Hoppa. <laughs> Hop! Geldim. Benimle senin aranda koca bir fark var. Benimle senin aranda koca bir fark var.
Oy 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 oy. Oy sen. Ay sen. Hayır kaç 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 kaç. Oha bir de ulti şeyliymiş takım arkadaşı. Ay kaç. Benimle senin aranda koca bir fark var. Benimle senin aranda koca bir fark var. Benimle senin aranda koca bir fark. Hayır hayır. Bas bas bas. Oh. Oh. İyi aldık ha. Ne takım olması be? Ne takım olması? <laughs> Ben size takım olma şart yapmadım. Hoppa hoppa hoppa. Alkış. Bir alkış hak ettik yine. Yine alkış hak edecek ne yaptık diye sorarsanız tabii biliyorsunuz. Evet. Benimle senin aranda koca bir fark var. Benimle senin aranda koca bir fark var. Ay, ay kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oh şarjörlerim parladı. <laughs> Abi ikisi bir arada. İkisini alamam ama. Benimle senin aranda koca bir fark var. <laughs> Adamın olduğu yerde ateş etmeyi tercih etti. Hayır, hayır, hayır. Ya ben nasıl ulti atarım ya? Oo, son mermi. Yes. Adam da pro oynadı ha. Proluk var adamın üstünde. Görüyorum bak. Oğlum bak. Heh, öyle ölürsün. Bekleme beni, bekleme, bekleme. Savaşın ortasındayız. Adam hala bir de proluk var diyorum ya. Ya bir yandan proluk var. Atak yanından proluk var adamda. Diğer yöntemlerde yok. Alıp kaçarım ben olsam ya. Niye bekledi ki adam? Ya zaten beklemeseydi daha iyi olurdu. O yükü alıp kaçmalıydı. Neyse.
Gel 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 gel. Sen bana mı şekil yaptın? Oo, Mortis'e bak. Hoppa. Hoppa! Öyle gelirler. Öyle gelirler uşağım. Öyle gelirler. Öyle ölürsünüz işte. Öyle. <laughs> Bir de bana şekil şukul yapıyorsunuz ya. Bapura gelir. Ortamı böyle aydınlatır. Oy oy kaç kaç kaç. Hop kaç. Uf. Tamam. Hop. Ben O P'mi göstereceğim. Gel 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 gel. Oh of. Hop kaçtık. Oh. Şimdi tek çare takım arkadaşımı beklemek ve doğdu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hoppa. Hayır. Hayır. Oh, oh, ama yalnız iyi atladım ha. Evet arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar Nonolıve'dan canlı yayın açmayı düşünüyorum. Katılmayı unutmayın. Şimdi ise ne alalım? Jacky alalım. Jacky Jacky. Jacky Jacky. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Bir videoda Jacky'ye Jack, Chucky demiştim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Oğlum bak. Hayır! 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 <gasps> İşte bu. Böyle adam olacaksın Primo. Jacky baba alır. Hop. Hemen. Ya abi herkese Tropic Sprout var ya. Tropic Sprout bedava mı? <laughs> Öldü. Tek yedi adam.
Hop. Ya bence en iyi yakıncı Jacky ya. Hayır. Ya büyük ihtimal baştaki başta bize gıcıklık yapan El Primo'dur. Değil mi arkadaşlar? Başta hemen gelip bize <laughs> sataşan El Primo'dur ya o. Hoppa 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 hoppa. <laughs> Böyle alırlar. Böyle alırlar seni böyle. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hoppa. Evet. Arkadaşlar artık günde bir video atıyorum. Arkadaşlar e, hafta içi birer video, hafta sonunda bir video. Yani haftada altı video atıyorum arkadaşlar artık. Öyle bir düzen. Ve videolar da uzun uzun yani. En az on beş dakika videolar atıyorum genelde. Artık. Söyleyeyim size. Hoppa! Hoppa! Öyle adam olacaksınız. İşte bu. Ya sen kaç vuruyorsun ya? En fazla sen kaç vuruyorsun oğlum? En fazla kaç vuruyorsun sen? En fazla sen kaç vuruyorsun? Hemen senin peşine dadanmaya devam. Abi Frank bu adam. Frank bu adam. Frank bu adam. Ha! <laughs> Hoppa! Hadi Niga'ya aylanla kedimiz aylan seviyor. <laughs> Ah! Takım arkadaşı da o da. Evet. Hemen. Oo, ikimiz zombi rüküz. Hemen o karla da alalım. Hayır, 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 öldüm, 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 öldüm. Ah! Oo! Bizim o varle arkadan. <laughs> Arkadan sıkınca varle.
Evet. Bir maç daha atalım. İlk videodaki halime döndüm. Evet, öyle oldu. Evet arkadaşlar, şurada şöyle oldu. Evet, onu da yapalım. İlk videodaki halim. <laughs> İzleyin arkadaşlar. E, videolarıma gelin. Enes Giderin deyin. Hop. Gel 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 gel. Yalnız şu Spike en sevdiğim efsanevi ya. Leon'da arkadaşlar Spike'a döndüm çünkü Spike yakından bir vurunca var ya affetmiyor. Hoppa hoppa hoppa. <laughs> Ama tabii en dipten. Hayır hayır. Ha. Ya! Sen de mi öldün? Büyük ihtimal, e, büyük ihtimal B'ye sataştı. Yoksa böyle e, B direkt durup dururken ona dalmaz. Neyse arkadaşlar, bu, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz. Şeyim arkadaşlar, arkadaşlık listem. Görüyorsunuz. Evet. Yani arkadaşlar siz de böyle abone olabilirsiniz. Ay, ay, şey yaparak şu sahip olduğun I D bölümünde yani arkadaşlar fırçayı tamam diyelim. Şu bölüme ee, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, sildim. Daha güzel güzel gözüktüreyim. Heh, şu bölüme. Şu bölüme arkadaşlar yapabilirsiniz. Arkadaşlar arkadaşlıklarımda görüyorsunuz. Birinci kupası, ikinci kupası, üçüncü kupası. Görüyorsunuz burayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani arkadaşlıklarda şey yapabilirsiniz. Ama önerilenlere ben şöyle fazla kupalı olan var mı? Bu. Hmm. Bu. Bu. Ya on beş bin üstüne göndereceğim. Hmm. Bir de bu var. Tamam arkadaşlar işte. Ee, evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.